Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Evet, on yedi Ekim'de çok kuvvetli bir dolunay enerjisi yaşayacağız sevgili Başaklar. Bakalım bu dolunay seni nasıl etkileyecek, hatta etkileri şimdiden yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şimdi e, ilk olarak maddi konular ön planda sevgili Başaklar. Beklenmedik ödemelerle karşılaşabilirsin. Aa, işte bunu da ödemem gerekiyormuş, unutmuşum, atlamışım veya E, ortaklaşa borçlar bir anda gündeme gelebilir. Alacak verecek, nafaka, miras, hukuksal alacaklar gibi e, durumlar bu dönemde, dolunay döneminde e, ortaya çıkabilir. E, örneğin hani birisinin sana borcu vardır, bu borcun aniden hani isteye, istemen gerekecektir. Ya da e, hani birlikte ortak bir borç yapmışsınızdır, bunun ödenmesi artık hani gündeme gelebilir. Veya bir mahkeme, bir davanın uzun süredir devam eden bir sürecin artık sonuçlanması ve e, bu sonucunda hayatında beklenmedik bir takım sonuçlara sebebiyet vermesi söz konusu olabilir. Bu dönemde ortaklaşa işlere özellikle dikkat sevgili Başaklar. E, iş ortaklarıyla olan süreçlere, birlikte atılan adımlara e, veya eşinizle birlikte yapacağınız ortak harcamalara, e, ortak birikimlere dikkat diyorum. E, çünkü hani beklenmedik bir takım etkiler e, veya krizler söz konusu olabilir gözüküyor. Şimdi e, bu olan bu alan sevgili Başakların hayatında özellikle de Venüs'ün yirmi dokuz derecede olması, yani aşk gezegeninin, ilişkileri, evliliği anlatan gezegenin ve Plüton'la etkileşim halinde olması, geçmişte yaşadığın bir travmatik konunun yeniden canlanmasına sebebiyet verebilir. Ama bu konu öyle bir konu ki yaşadın ve bitti. Yani sekizinci ev düzeyinde hani yarım kalmış bir konu değil, açılmış bir, açılmış ama kapanmamış bir şey değil. Ee, bu yaşanmış ve bitmiş olan bir şey. Hani e, bunun yeniden alevlenmesi, bitti dediğim bir şeyin acayip bir şekilde içinde yeniden uyanması, içinde çok yoğun bu konuyla ilgili duyguların olması söz konusu olabilir. Ve bu dönemde rüyaların, e, böyle geçmişten gelen figürlerle seni karşılaştıran bir takım haberci rüyalar görebilirsin. Hatta bu olayları sana anlatan, bir takım mesajlar taşıyan veya seni uyandırmaya çalışan böyle bazı rüyalar, yani hayattaki farkındalığını artırmaya çalışan bir takım rüyalar görebilirsin. Bu ara gördüğün rüyaları dikkat et derim sevgili Başak Burcu. Tabii ki burası e, içsel gölge alanı da temsil ediyor. Yani evet, e, bir başkasına ait duyguları uyandırırken aynı zamanda kendi içindeki o diğer karanlık ya- yön, e, kendinle ilgili fark etmediğin bir yönün farkına varabilirsin. Belki her zaman baskıladığın bir duygunun farkına varabilirsin. Bu e, Öfke, kıskançlık veya aşk gibi bir duygu da olabilir. Bir anda gün yüzüne çıkabilir. Bu durum seni zorlayabilir. Ancak bu zorlanma e, hani o karanlık yönünü de görmen ve kabul etmen anlamında sana bir fırsat sunabilir. Çünkü bizler o içimizdeki karanlık yönü yok edemiyoruz. Yani biz artı ve eksi kutuplarız insan olduğumuz için. Hepimizin içerisinde artı da var, eksi de var. Kimse böyle sütten çıkma ak kaşık değil güzellerim. Yani kıskançlık duygusu, öfke duygusu da hani aşk, sevgi, mutluluk gibi bize ait duygular. Dolayısıyla bunları aslında yok saydıkça onlar daha da güçleniyorlar. Ve bu dönem sevgili Başaklar için e, bunlarla karşılaşma ve kabul etme zamanı. Evet, negatif bir duygu taşıyorum, ne olmuş yani, ben de insanım, taşıyamaz mıyım deme ve ondan kurtulma zamanı. Ve bu negatif duyguların şöyle bir özelliği var. Aşağıda kaldıklarında, yok sayıldıklarında, kabullenilmediklerinde e, daha da hırçınlaşıyorlar. Ve daha da o karanlık yönlerini bize göstermeye ve bizi yönetmeye başlıyorlar. Sonra diyoruz ki aa, hayat kontrolden çıktı. Halbuki kontrolden çıkan hayat değil, bizim o bastırdığımız konular. Bunlarla yüzleşsek, bunlarla dost olmayı, bunları kabul etmeyi başarsak e, herhangi bir problem zaten hayatımızda yaşamayacağız. Çünkü biz insanız güzellerim, içimizde e, artı da var, eksi de var. Ve sevgili Başak Burçları, bu dolunay sizi içsel gölgelerinizle tanıştırabilir. E, bu noktada karşılaştığınız şey hoşunuza gitmeyebilir. Ama e, belki de hayatınızı değiştirmek, kaderinizin iplerini elinize almak için sizin için bir fırsat e, yaratabilir. Aşk hayatınıza baktığımız zaman e, gizli bir ilişki bu dönemde kendini gösterebilir. Özellikle saklı kalmış duygular, e, böyle hani size söylenmeyen bazı gerçekler, hani size karşı hisleri olan ama dile getirilmeyen bazı konularla karşılaşabilirsiniz. Belki de uzun süredir size karşı olan hislerini saklayan biri bu dönemde sana duygularını e, açıklamak, e, bunu seninle birlikte yaşamak isteyebilir. Ama burada e, ilişkilerinde özellikle tutkuya, kıskançlık ve güven sorunlarına karşı da seni uyarmamda e, fayda var. Belki de bir güven problemi bu döneme kadar hiç konuşmadığım bir şey e, bu dönemde ön plana çıkabilir sevgili Başak Burcu. Yani bir, bir sevgilin vardır, birliktesindir ama bir güven sorunu yaşıyorsundur. Belki hani bu dönemde bu güven sorunu biraz e, patlak verip kendini ortaya e, çıkartabilir. Şimdi e, burası aynı zamanda beklenmedik anlamda e, sağlıkla ilgili konuların da gündeme gelebileceği bir alan.
Yani, e, bir alışkanlığın olabilir mesela, bu dönemde bırakmak istiyorsundur. Hani sağlığın için bunu yapmak istiyorsundur veya alışkanlıklarını değiştirmek, farklı, daha sağlıklı tutacak, seni hayatta daha dinç yapacak bir alışkanlık, bir hayat düzenine geçmek istiyorsundur. Bu dolunayın enerjisi bu noktada sana adım atmak için, e, güzel bir, e, fırsat verebilir. Yani işte o pazartesi, hani her pazartesi başladığımız bazı, e, hayat rutinleri vardır ya, hani spora ne zaman başlayacağım? Pazartesi. Diyete ne zaman başlayacağız? Pazartesi günü. İşte bunu bırakıyorum ne zaman? Pazartesi günü. İşte o pazartesi, e, belki de ayın on yedisi olabilir sevgili arkadaşlar. Başka bir açıdan baktığımız zaman uzun süredir, e, bastırdığım bir stres varsa sevgili Başak, e, ve bunun farkında değilsen, bu stresle başa çıkmayı başaramamışsan bel ve boyun ağrılarına dikkat diyorum bu dönemde. Özellikle hani stres kaynaklı bel ağrısı, boyun ağrısı, e, bu dönemde ya hiçbir şey yok, belim ağrıyor, boyunum ağrıyor deyip hani böyle kendini böyle bir süreçte bulabilirsin. Burada e, belki seni strese sokan sonla-, koru-, e, konuları şifalandırmak senin için faydalı olabilir. Ve bu noktada hatırlatmamda da fayda var. Bazı arkadaşlarım soruyorlar Melysid sana nasıl ulaşabiliriz diye. Aşağıda linkimiz var. Melysid nokta com web sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebiliyorsunuz. Koçluk bölümü açtım. Orayı da inceleyebilir, detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Bilgi edinebilirsiniz. Ee, özellikle astrolojide ne nedir, hani hangi astroloji neyle ilgilenir, bu konularla ilgili de sitemizde bilgiler bulabilirsiniz ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi derin bir dönüşüm ve iyileşme zamanı sevgili Başaklar. Ee, içsel yönünüzle, gölgenizle yüzleşme zamanı. Bazı, e, arkadaşlarım bu süreçte kendi içsel rehberliğine güvenerek adımlar atabilir ve bu noktada, e, kendilerine dair çok geniş bir bakış açısı kazanabilir ve rahatlama enerjisine, e, ulaşabilir. İçimizdeki gücü keşfetme ve kendimizle yüzleşme, gölgelerle yüzleşme zamanı sevgili Başak. E, bunların da bize güç ve enerji vermesini diliyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Linklerimiz aşağıdadır. Tekrar görüşmek